Uzat Elini programı olarak bu hafta Ümit Kaplan Özel Eğitim Mesleki Eğitim Merkezi on beş ile yirmi üç yaş arası hafif zihinsel engelli gençlerimiz eğitim görüyor bu okulda. Onların bizim için çok keyifli ve özel gösterileri olacak. O gösteriler sizlerle.
Birbirimizi ölüm bile çıksa karşımıza önce vatan deriz. Önce vatan.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanı ve yüksek Türk olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Kendi paramı kazanmak istiyorum. Bir işim olsun istiyorum. Öğretmenlerimiz bizleri çalışma hayatına hazırlıyorlar. Kendi kendimize yeten bireyler olmamızı istiyorlar. Burada çok mutluyum. Çünkü biliyorum ki ben değerliyim, biz değerliyiz. Küçücük bir gülümseme hayata çok büyük güzellikler katar. Teşekkürler.
Seni okulumuzda ağırlamaktan dolayı çok mutluyuz.
Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sizinle burada olmaktan çok mutluyum bugün. Çok güzel bir ortam var. Ee, hepinizin gözleri gülüyor. Bugün epeydir gülmemiştim. Bugün e, ne kadar güzel pozitif enerji verdiniz. Biz sizleri çok seviyoruz. Allah annelerinizi, sevdiklerinizi, babalarınızı başınızdan eksik etmesin. Öğretmenlerinize sağlıklı, hayırlı ömür versin. Sizlerle birlikte eğitim yapmayı nasip etsin. Ee, evleriniz, hep evlerinizde güzel günler yaşayın. Okulunuzda, arkadaşlarınızla güzel günler yaşayın. İnşallah buradan mezun olduktan sonra hepiniz bir arkadaşınızın söylediği gibi bir yerlerde bir bir yerlere hizmet eder edenlerden olursunuz inşallah diyor, diyorum. Çünkü hepinizin arzusu bu. Ama her şeyden önemli, her şeyden önemli. Allah sevdiklerinizi yanınızdan, önünüzden, arkanızdan eksik etmesin. Çünkü Onlar olmazsa biz hiçbir şeyiz. Ben benim bak doksan küsur yaşında annem var. Anneme dua ediyorum. Aynı şekilde sizler de öyle dua ediyorsunuz. Çünkü hep bir büyüğümüze ihtiyacımız var. Bir öğretmene ihtiyacımız var. Onun için sizler de öğretmenlerinize, büyüklerinize hep dua edeceksiniz. Onların sözlerini dinleyeceksiniz. Göreceksiniz ki her şey daha güzel olacak. Okulda öğretmenleriniz mükemmel. Allah onlardan razı olsun.
Bu okulda eğitim gören öğrencilerimizin toplumla uyumlu yaşayabilmeleri, sosyal ve mesleki becerilerini ortaya çıkarabilmeleri için her şey düşünülmüş. Okulda on beş tane atölye yer alıyor ve biz birazdan hepsini gezeceğiz. Bakalım onların sınırsız hayalleri.
Önce yapıyoruz ürünü.
Hı hı.
Sonra kuruyor.
Evet.
Sonra pişiyor yani.
Hı hı.
Piştikten sonra boyuyoruz. Boyadıktan sonra ya, geri yine pişiyor yani, piştikten sonra oluyor yani böyle.
Hı hı. Peki zor mu Abdülkadir seramik yapmak?
Yok, zor değil.
Zor değil. Herkese tavsiye ediyor musun?
Kolay. Hı hı.
Keyifli de bir şey böyle. Çok güzel görünüyor.
Evet. Evet.
Okulumuzda seramik atölyesinde bütün araç gereçler, donanım malzemeleri bulunmakta. Öğrencilerimiz yetenekleri doğrultusunda burada hayal güçlerini kullanarak küçük çalışmalardan başlamak suretiyle büyük aşamaları da benim rehberliğimde yapmaktadırlar. Önce yapım aşaması, yani çamuru e, tamamen alıp şekillendirme aşamasıyla başlıyoruz. Şekillendirme işlemimiz bitince karşıda raflarımızda kurutma rafı dediğimiz yer var. Evet, bekletmemiz gerekiyor birkaç e, zaman. Örneğin küçük çalışma için üç gün yeterli. Ama büyük çalışma biraz daha uzun sürüyor. Bu bekletme süresinden sonra atölyemizde yine fırınımız mevcut. Fırınımızda pişirme aşaması var.
Bu çok güzel. Ee, bu sınıfta her şey var.
Evet, kesinlikle baştan sona kadar ürün e, buradan çıkıyor.
Ve bu çocuklar için de büyük bir şans. Ee, her aşamasını görüyorlar ve her aşamasına müdahale edebiliyorlar.
Kesinlikle. Aynen öyle. Bütün aşamaları kendileri e, görerek yapıyorlar. Pişirme aşamasından sonra, yani bisküvi dediğimiz pişirimden sonra ürünlerimizin sırlanma aşaması var.
Burada yine yerli ve yabancı sır, yani boya dediğimiz malzemelerle renklendirme çalışmaları yapıyoruz.
Evet.
Renklendirme çalışmasından sonra direkt ikinci fırınlama işlemimiz var. Seramiğin yolculuğu biraz uzun. İki pişirim geçiriyor.
Evet.
İkisi de buradaki fırınımızda pişiyor. Bundan sonra da artık ürünün süslenmesi aşaması. Yani eğer bir anahtarlık olacaksa bu anahtarlık aparatlarının takımı.
Boyanma, süslenme artık. Hı hı. Duvar süsleri.
Duvar süsü olacaksa işte çeşitli boncuklar ve iplerin ya da işte anahtarlık olacaksa anahtarlık ya da magnetlerimizin mıknatıslarını biz burada yine bütün aşamalarını öğrencilerimizle beraber yapmaktayız.
Hmm, çok güzel. Hı hı. Bunlar, e, bu yapılanların hepsi arkadaşlarımıza ait değil mi?
Evet, hepsi öğrencilerimizin hayal gücüyle yaptığı çalışmalar.
Öğrencilerimize. Çok güzel yapmışlar. Evet. Tekstil atölyesindeyiz. Burada neler oluyor çok merak ettik. Ee, içeri girdiğimizde de çok güzel şeylerle karşılaştık. Nedir bu yaptığın Rüveyda'cığım?
Muzayip.
Mozaik yapıyorsun.
Hı hı.
Peki nedir e, çalışma? Ne yazıyor burada?
Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed yazıyor. Çok güzel olmuş. Bunun tamamını sen mi yaptın?
Evet.
Harikasın. Ellerine sağlık. Zaten çok titiz çalışıyor Rüveyda. Böyle pıtır pıtır, e, çok tatlı tatlı, güzel işliyor resmini.
Hı hı.
Biraz yapar mısın peki? Hı hı.
Açık ton koyacağız.
Oraya bir açık ton gelecek değil mi? Şu olabilir mi mesela oraya?
Hı hı. Olur.
Tamam. Ben de sana yardım edeyim o zaman. Yaptığınız çalışmalar burada sergileniyor değil mi?
Hı hı.
Asmışlar zaten. Peki senin yaptığın başka bir şey var mı bu sınıfta?
Yok burada.
Burada yok mu? O zaman bu hazır geliyor.
Hı hı.
Yerini hazırlayalım o zaman bunu. Nereye asalım? Onu bir düşünelim.
Bilmiyorum.
Nereye istersin mesela?
Orada olabilir bak.
Tam evet, orası güzel. Girişte hemen göze çarpar değil mi?
Hı hı.
Kedili mozaik.
He, kedi var.
Sen mi seçtin kediyi? Kedili olmasını.
Hı hı. He.
Seviyorsun kedileri o zaman.
He.
Hayvanları seviyorsun. Ne kadar güzel. Peki yeni başladın.
Hı.
Burası bitmiş. Şimdi ne hangi renkte devam edeceksin?
Beyaz.
Beyazla devam edeceksin. Peki zor mu kolay mı? Kolay.
Hı,
Bu tablo bittikten sonra ne olacak? Senin mi olacak?
Benim olacak.
Ne yapacaksın peki senin olunca? Birine hediye etmeyi düşünüyor musun? Saklayacaksın. O zaman odana falan mı asacaksın? Ay harika ya.
Hı hı.
Necip arkadaşımızla beraberiz. Necip punch yapıyor.
Evet, punch işi çalışıyor.
Ee, punch işi çalışıyor. Zor bir şey aslında, değil mi?
Sabır isteyen, dikkat isteyen, e, zor çalışmalar ama bizim çocuklarımız sabırlı, dikkatli, çok da isteyerek çalışıyorlar, seviyorlar da, değil mi Necip?
Evet. Evet. Hı hı.
Evet hocam.
Yaptığın işi seviyorsun.
Nasılsın Necip, iyi misin?
İyiyim.
Nasıl geçiyor burada günler? İyi mi?
Güzel, güzel.
Güzel değil mi? Okulunu seviyor musun?
Seviyorum.
Çok sevdim ben de okulunuzu. Çok güzel, rengarenk, böyle ferah bir okulunuz var. Öğretmenleriniz çok tatlı. Ondan sonra e, buradaki idareciler çok tatlı. Ne kadar şanslısınız.
Evet hocam.
Peki seviyor musun yaptığın işi?
Seviyorum.
Daha önce neler yaptın?
İp, iğneni dik dik, iğneni dik.
İğne iplikle değil mi?
İğne iplik.
İğne.
Evet.
Dikiş çalışmaları yaptık.
Çeke çeke alıp
Hı hı. Seviyor musun böyle iplerle uğraşmayı, iğnelerle?
Düğme diktik.
Seviyorum.
Seviyorsun. Peki resim e, yaptın mı?
Yaptım.
Yaptın. Oo, her şey yapılmış zaten. Çok yetenekli.
Evet, süper.
Evet.
Evet, iğneyle çalışmak daha dikkatli çalışmak gerektiriyor.
Hı hı.
Bir arkasını da gösterelim mi ne çıkmış ortaya? Böyle de bir
Hocam.
Aa, harika.
iki tane çiçek yaptık.
Evet, bu kabartmalı havlu gibi.
Evet, havlu gibi. Sonra kenarlarından farklı bir renkte gideceğiz.
Çok güzel.
Çiçeğimiz ortaya çıkacak.
Tablolar yapıyorlar, taşlarla resimler oluşturuyorlar. Bunun yanında e, tekstil atölyesi olduğu için iğneyle yapılan çalışmalarımız var. Punch işi yaptılar, düğme dikmeyi öğreniyorlar. E, kendi dikişlerini, söküklerini dikecek şekilde dikiş dikmeyi öğrendiler. Günlük hayatta kullanabilecekleri yararlı e, faaliyetleri burada öğretmeye çalışıyoruz. Ayakkabısını kendisi bağlayabiliyor düğüm atmayı öğrendikten sonra. Bunun gibi şeyler.
Onlar gerçekten bir melek. E, meleklerle birliktesiniz.
Evet, kesinlikle onları çok seviyorum.
E, onların enerjisi bir başka değil mi hocam?
Kesinlikle. E, tertemizler. Onlar e, hep böyle sevgiye, e, ilgiye muhtaçlar. Sevildiklerinde de aynı şekilde karşılık veriyorlar. E, ve atölyemizi sevdiklerinde de bu beni sevdiklerinde, atölyeyi sevdiklerinde daha istekli çalışıyorlar, verimli çalışıyorlar.
Ortaya daha güzel şeyler çıkıyor.
Kesinlikle. E, çok seviyorlar, şakaları çok meşhurdur. Mesela benim bir öğrencim e, masamdaki e, öğretmen sandalyemi tutkal sürmüş. Dedi ki öğretmenim dedi, elimden tuttu masama götürdü, size bir şey söyleyeceğim.
İnanmıyorum.
Sandalyenize oturun, beni bir dinleyin. Ben de gerçekten öyle e, önemli bir şey anlatacağını düşündüm ve e, oturdum sandalyeme. Sonra birden gülmeye başladı. Ne olduğunu anlayamadım.
İnanmıyorum.
Dedi ki öğretmenim bir kalkar mısınız? Kalkamayacağımı düşündü. Kalktığımda e, pantolonum hep tutkal olmuştu.
Esra ablanın saçını yapsaydınız azıcık önüne bir tane. Bir yapsaydın azıcık onun önüne.
Yapar mısın?
Hadi bir yap şuraya.
Buraya yap.
Bir yap, boş ver şunun, şunu şurasına yap bakalım şuraya. Şu kadar yerine. Görelim onu bakalım. Merak ediyoruz Esra ablası.
Ben de çok merak ediyorum. Bakmıyorum şimdi aynaya falan da zaten. Nasıl oldu mu?
Ay çok hoş oldu.
Aa, gerçekten çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Atölyemizde yetenekli çocuklarımızı seçip bir kuaför salonunda çalışabilecek bir çırak ya da kalfa konumuna getirmeye çalışıyoruz ki ileride bizden sonra para kazanabilsinler ve hayatlarını idame edebilsinler. Biraz daha engelli öğrencilerimiz için de kendi becerilerini geliştirmelerini amaç ediniyoruz. Kendi saçlarını tarayabilsinler, örebilsinler, bakımını yapabilsinler. Her şeyden önce temizliği öğrenebilsinler. Amacımız o.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Etlik'te.
E biz sana sık sık gelelim yemek yemeye.
Allah.
Tamam.
Evde de yapıyor musun Dilay?
Çok güzel pasta börek yapıyorsun.
Yapıyorum evde de.
Neler yapıyorsun evde?
Bö- börekler, poğaçalar falan yapıyorum.
Mis gibi, ne güzel.
Kekler. Bu da benim arkadaşım. Tolga konuş.
Tolga hiç konuşmuyor bizimle. Niye acaba?
Aynen, o utanıyor biraz.
Utanıyor mu? Bir söyle de konuşsun o zaman.
Ahmet.
Ahmet hadi konuş.
Dilay?
Tolga'yla Ahmet. Ay nasıl güzel bak.
Hadi Tolga.
Ne, ne yapıyorsun Dilay?
Hadi.
İyiyim, sen ne yapıyorsun Tolga? Tolga'yı da sorun.
Nasılsın Tolga, iyi misin?
İyiyim.
Ne yapıyorsun şu an?
Şu an e, poğaça yapıyoruz.
Zaten kokular geldi mis gibi.
E, öyledir.
Öyledir.
Ama böyle şey Tolga çok yağ koymuşsunuz. Biz rejimdeyiz. Nasıl yiyeceğiz bakalım onu?
Olsun, yersiniz.
Ay.
Ahmet'e sorun, Ahmet de çok iyi yapıyor.
Ay yerim seni. Ahmet.
Ya Ahmetciğim nasılsın?
Ahmet.
İyiyim.
Çok güzel yapmışsınız. Tebrik ederiz. Peki başka ne yapıyorsunuz beraber?
Bir şey değil. Ders yapıyoruz.
Dila, Dilay sizi çok seviyor anlaşılan.
Hı hı.
Siz de onu seviyor musunuz?
Evet.
Süper.
Herhalde
Fethullah'la arada sırada kavga ediyoruz, yine de oluyor tartışıyoruz.
Yine de barışıyorsunuz.
Aynen. <laughs>
ama herhalde atölyenin gülü sensin değil mi?
Aynen, Hatice Hoca da aynı.
Ay canım Dilay ya, seni alıp götürelim mi biz?
Götürmeyin.
Ya götürelim ne Tamam, beraber.
Tolga'yı da götürün ondan sonra.
Olur.
Olur mu Tolga?
Olur. Bakarız. Bakarız.
Sizin için yapıyoruz Allah kadar.
Ay ellerinize sağlık. Çok teşekkürler.
Değil mi?
Ay yerim seni.
Sizin adınız ne?
Esra benim adım.
Ben de, benim de Dilay, tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. İyi ki gelmişiz.
Tolga.
Tolga.
Ee, efendim.
Hemen ona atıyor.
İyi ki gelmişsiniz. Gene gelin sonra okulumuza hepimize.
Teşekkür. İnşallah, inşallah. Siz bize eğer böyle güzel börekler yaparsanız sık sık geliriz, tamam?
Allah tamam.
Sen şimdi öğretmenine diyeceksin. Diyeceksin ki Nevin, Nevin teyzemiz, anneannemiz şey yapacak, az yağlı.
Evet.
Öğretmenimi çok seviyorum. O bizim en iyi öğretmenimiz.
Aa,
Gitmesini de istemiyorum asla ama.
nasıl? Gidecek mi?
Gitmesini istemiyorum.
Gidecek mi?
Yok da eğer tayin çıkarsa gidecek.
Ha, gitme adam.
Şimdiden önlem alıyor.
Yoksa gitmez.
Çok mu seviyorsun yemek yemeyi?
Evet.
Ay ama buraya sürekli gelinir zaten. Mis gibi kokuyor burası değil mi?
Evet. Yersem doyamıyorum.
Doymuyor musun?
Evet. O zaman şişman kilolu diyor Fethullah.
Sonra şişman oluyor Fethullah değil mi?
Evet.
Tolga'nın ayağında sorun vardı. Tırnağı battı. Kaç gündür gelmedi.
Aa geçmiş olsun.
Geçmiş olsun diye sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür. Teşekkür.
Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, halelleştim.
Helalleştim.
<clears throat> Öptüm sevdim, halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum.
Yanıyorum Tolga'da sana.
Yarım hey, mayla oldum gonca güle. Ancak çalı ince bele. Yaramazlık yaptığım için hani bazen eksileri veriyorsunuz ya.
Seni
Fethullah'da vermiyor musunuz ama?
Ama olması gereken bir şey. Öğretmenin öyle yapması, o zaman başarı elde edemezsiniz, değil mi?
Ama kitap...
Artıların yok mu?
Benim artılarım bir tane var, eksilerim çok var.
Ama var var. Artılarını arttır.
Heh? Bize de gelebilirsiniz. Her zaman. Sanem Hoca da, Sanem Hoca ile derslerimiz çok iyi. Pasta, börek, kek falan yapıyoruz. Karıştırma işlerini biz yapıyoruz. Elif şu anda dramada utancından konuşamıyor. Biz varız. Değil mi Fethullah?
Evet.
Ay!
Hocayı biraz utandırdım olsun. Sen konuşsana Fethullah, sen ne çıkıyor? Konuş.
Nasıl yapıyorsun ona bak. Hiç bakmadan yapıyorsun. Hilal, öğretmenin kıpkırmızı oldu.
Ya olsun, hoca daha güzel.
Ama ne kadar... Ama şimdi biz biz gidince bakalım öğretmeninden baş başa kalacağım. Ne olacak o zaman?
Ceza verecek. Değil mi hocam?
Ne?
Ceza mı vereceksiniz hocam? Öğretmenim sizi çok seviyorum.
Her atölyede farklı bir sanat dalı var. Burada da kilim dokuma sanatı yapılıyor. Çok eski bir değerimiz. E, bunun hala devam etmesi ve öğrenilmesi, öğretilmesi e, benim çok hoşuma gitti. Çok memnun oldum. Arkadaşlarımız çok güzel e, şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. Nasıl bir duygu bu? E, kilim dokumak güzel mi?
Güzel duygu hanımefendi.
Hı hı.
Yani hocalarımızın sayesinde bu kilim dokumayı öğrendik.
Hı hı. Evet.
Biz de yapıyoruz. Güzel, sevinçliyiz, huzurluyuz.
Hı hı.
Seviniyoruz, yapıyoruz.
Hı hı.
Hocalarımızı çok seviyoruz.
Hı hı.
Bütün hocalarımızı çok seviyoruz. Sınıf hocamızı seviyoruz.
Evet, peki.
Atölye hocalarımızı çok seviyoruz.
Onlar da eminim sizi çok seviyordur. Sizle birlikte oldukları için.
Sevmez mi hocalarımız, sevmez mi?
<laughs> Sevinmez miyiz biz, değil mi?
Yani sevilmez miyiz? Biz, biz öğrenciyiz yani.
Evet.
Hocamız yani biz öğreniyoruz, biz mutluyuz. Hocalarımız da bizi seviyor.
Oh ne güzel. Daha ne olsun?
Biz de hocalarımızı seviyoruz.
Peki bunu ne kadar sürede yaptın? Uzun oldu mu bu?
Uzun oldu bayağı yani.
Hı hı. Uzun bir zaman gerekiyor değil mi bu?
Bayağı evet, uzun bir zaman gerekiyor hanımefendi.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim hanımefendi, ne demek?
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum hanımefendi, ne demek? Ne demek?
Ne kadar kibarsın.
Öyleyimdir.
Öyle. <laughs> Şimdi ne yapıyorsunuz böyle bütün tahtalar Burada
Ee,
nasıl bir çalışma olacak? Ne çıkacak ortaya?
şey şu e, uçağı şeyleri şuraya takacaklar.
Uçak. Uçak. Uçak mı olacak?
Bir de alta.
Ama bu biraz daha büyük sanki. Büyük bir uçak olacak ondan, değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Bir uçağa binmek isteseydiniz nereye gitmek isterdiniz?
Evet. Ben Tatvan'a gitmek isterdim.
Tatvan'a.
Evet.
Neden?
Ben küçülüyüm de. <laughs> Evet.
Orada mısınız? Tatvanlısınız.
Tatvan Bitlis orası.
Hı hı. Orası senin memleketin.
Aha. Evet.
Ee, peki daha ne zaman gittin en son?
Ben uçak bindim, oraya gittim.
Uçağa bindin, oraya gittin.
Evet.
Kendi yaptığın uçakla da hayallerinle Tatvan'a gideceksin.
Hı. Evet.
Peki ne yapacaksın? Diyelim ki gittin Tatvan'a.
Anneannemi göreceğim, dedemi göreceğim.
Evet, özledin mi onları?
Evet.
Ama bence şimdi onlar seni izleyecekler, biliyor musun?
Evet.
Ee, bu çekimleri bir şey söylemek ister misin onlara?
Evet.
Ne diyeyim?
Selam yollayacağım.
Selam yolluyoruz.
Evet.
Anneanneye selam.
Anneanne seni çok seviyorum. Selamı yolluyor.
Hı hı.
Dedem, dedeme de selamı yolluyor.
Onu da çok seviyoruz.
Evet.
Bütün Tatvan'a selam yolluyoruz.
Evet.
Bir çatı altında geniş kapsamlı mesleki eğitim atölyesi inşa etmek ve orada özel gereksinimli bireylerin meslek sahibi olmadan önce mesleğe uygun davranışlar, işe hazırlanma ve nitelikli mesleki eğitim almalarının sağlanması hedefleniyor. Sosyal sorumluluk projelerine daima duyarlılık gösteren Nevin Gökçek ve vakıf üyeleri proje için ellerinden geleni yapacaklarını, bu anlamda çalışmalara hemen başlayacaklarını, maddi ve manevi desteklerini eksik etmeyeceklerini belirttiler. Hayatı paylaşmaya, birlikte yaşamaya ve öğrenmeye hiçbir zaman engel yok. Bunu bugün bir kez daha gördük. Hafif zihinsel engelli gençlerimizle birlikteydik. Onların bizim için e, sürprizleri oldu ve son olarak e, bana küçük armağanları oldu. Onları size göstermek istiyorum. Seramik e, eğitimi alan gençlerimizden küçük bir kalp e, magnet armağan hediye verdiler bana ve e, takı dersi gören gençlerimiz de bir bileklik hediye ettiler. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Hepsini çok beğendim. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.